Herkese merhabalar. Kübra'nın mutfağına hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli bir karpuzlu limonata yapacağız. Evet, malzemelerimizi saymakla başlayalım. Karpuzumuz var, 2 adet limonumuz var, yarım su bardağı toz şekerimiz var ve buzumuz var. Siz ekşiliğini kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Daha çok ekşi seviyorsanız eğer limon sayısını arttırabilirsiniz. Ve daha çok şekerli istiyorsanız şekeri de arttırabilirsiniz. Evet, limonatamızın yapımına başlayabiliriz. Gördüğünüz gibi bir süzgecimiz var. Süzgeç yardımıyla karpuzları ezip suyunu çıkartacağız. Evet, gördüğünüz gibi karpuzlarımızı ezdik. Suyunu çıkarttık. Şimdi limonlarımızı kesip onların da suyunu sıkacağız. Sıktığımız limonları da ilave ediyoruz içine. Şimdi toz şekerimizi ekliyoruz. Toz şekerimiz eriyene kadar şöyle çırpıyoruz. Evet, şekerlerimiz eridi. Şimdi de içine buz atacağız. Buz miktarını da kendiniz ayarlayabilirsiniz. Evet, buzlarımızı da kattık. Bunu yapıp sürahiye koyup buzdolabında da bekletebilirsiniz. Yaz sıcaklarında gerçekten çok güzel oluyor. Serin bir içecek. Evet, benim karpuzlu limonatalarım hazır. Kanalıma abone olup videolarımı da beğenmeyi unutmayınız. Hoşça kalın.